Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, biliyorsunuz Reygras'ı ekmiştik. Reygras'ı kesiyoruz. Ee, soranlar olmuş abi aşağıda Reygras nasıl oldu falan videolarda. Bakın burayı ben tırpan motoruyla biçtim. Aldım. Güzel oldu. Ee, normalde biraz daha bekletecektim ama bakın aralara bakın. Bakın aralara. İnekler gire gire hep mahvettiler. O kadar diyorum bir türlü kurtaramadım ineklerden. Başkalarının ineklerinden. Ben de keseyim bari de ineklere yeşil yeşil yedireyim diye şey yaptım. Güzel. Bizim traktörle biçiyoruz. Ee, biliyorsunuz Rıdvan'ın var, bizim komşunun. Ee, onun makinesiyle. Şöyle bakın. on numara beş yıldız. Güzel, bol bol. Güzel ürün. Güzel büyümüş. Şöyle. Buralar falan. Arkadaşlar artık işlere falan başladık. Allah'a şükürler olsun. Güzel videolar gelecek inşallah. Takipte kalın. Kanala abone değilseniz abone olun. Beğenelim, yorum atalım. Beğenmek, yorum atmak, abone olmak kesinlikle ücretsizdir. Ee, bilginiz olsun. Şöyle bakın, çok güzel oldu ot. Burada fındık bahçemiz. Fındıklarda da bu sene var. Güzel. Ee, yanmadılar. Arkadaşlar ineklere yeşil yeşil yediriyorum. Hiç şey yapmadan yeşil yeşil yediriyorum. Şuralarda çok taş var. Korkuyorum taş atacak diye. Bu akşam geleceğim, burayı komple alacağım. Alabildiğim kadar alırım. Kalanını da şey yaparız. Şöyle taşlar çıkıyor. Bunları kenara atayım mı?
Bakın ara ara ineklerin yaptıklarına bakın. Ara ara. O kadar uyarmama rağmen bir türlü kurtaramadım. Bakın şurayı komple otlamışlar. Bakın. Bakın. Komple otlamışlar. Bakın. Şuralar, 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 şu ortalar. Komple. Bir türlü kurtaramadım arkadaşlar. O kadar uyarıyorum. Yok, yok. Yani ne diyeyim ki? O yüzden dolayı dedim keseyim. Güzel bir gübre atayım buna. Bir daha baştan büyüsün zaten. Ee, yarın falan şey gösteriyor. Yağmur gösteriyor. Yağmurda da şey yapacağız. Şöyle taşı bir fırlatırsa var ya. Şak eder. Tırpan motoruyla da biçiyorum da hem biçip hem doldurması sıkıntı. Öyle arkadaşımın şeyi vardı. Gel dedi keselim dedi. Öyle kestik, kesiyoruz işte. Bir şey kalmadı, az kaldı. İneklerimiz yesin arkadaşlar. Yeşil yeşil yesinler. Gene bir kasa çıkar. Bir kasadan fazla çıkar. Ne bir kasası? İki haftalık yiyecekleri çıkar ineklerin. Yani yeşil yeşil veriyorum ki iyi yarasın diye. Bakın abi buraları hep otlamışlar arkadaşlar. Komple. Şöyle bakın.
En son bu köşeleri kesecek.
Arkadaşlar bitti zaten. Ee, böyle ee, daha çok videolar gelecek. Şu an zaten sade böyle kesme videosu falan yaptık. Bayağı da traktör videoları atmıyorum diye. Traktörle ilgili bir sorun yok arkadaşlar. Şu anlık geçen bir mazot pompası arızalanmıştı. Onu değiştirdim. Şu filtrenin üstündeki. Bakın şöyle göstereyim. Şurada filtrenin üstünde mazot pompası var. Onu değiştirdim. Mazot çekmiyordu. Bozulmuştu. Su almış. Onun haricinde bir sıkıntı yok. Zaten lastikleri falan yeni değiştik. Ee, pervaneyi değiştirdik zaten. Videolarda var. Şu anlık her şey yolunda. İneğimiz iyi durumda Allah'a şükür. Buzağımız da iyi durumda. Ee, bir sıkıntı yok şu anlık. Arkadaşlar bu tarz içerikler çok gelecek. Lütfen kanala abone değilseniz abone olup beğenip yorum atmayı unutmayalım. Ee, abone olmak, beğenmek, yorum atmak tamamen ücretsizdir. Ee, köy hayatı ile ilgili traktör videoları olsun, orman videoları, ee, inekçilik, hayvancılık, kurban hayvancılığı, ne ararsanız bu e, kanalda mevcuttur. Beğenip takip edelim, yorum yapalım. Siz de şöyle yapsam böyle daha iyi olur, böyle yapsam daha iyi olur gibisinden e, yorumlarda yapabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Arkadaşlar otu almaya geldik. Biliyorsunuz kesmiştik. Şimdi geldim, otu alacağım. Yükleyebildiğim kadar alacağım. Şu bölgeyi alırım galiba. Ee, böyle yaş yaş yedireceğiz hayvanlara inşallah. Bakalım. <coughs> Kameramızı başımıza taktık.
İnşallah. Burayı şimdi arkadaşlar aldım mı zaten beş tane inek bir de düve var. altı tane inek pardon, şavrole de vardı. Şavrolenin durumu iyi arkadaşlar. Ee, zaten e, bugün video atacağım. Bu videodan bağımsız. Orada göreceksiniz. Şu an e, iyi haline atamadım daha. O halinde attım mı zaten ne durumda olduğunu görürsünüz. Şu anlık iyi. Bir sıkıntı yok. Şimdi toplayalım. Arkadaşlar ineklerden baş edemedim burayı. O kadar diyorum, tembihliyorum. Yok. Dün akşam geldim burada ot kesiyordum. Tırpan motoruyla. Baktım öteden iki tane inek yaylana yaylana geldi. Girdiler otun içine. O aşağıda bir yer daha vardı. Ee, Ekim videolarında bilenler biliyor, orayı da çekmiştim. Orayı unuttum yani arkadaşlar. Unuttum derken inekler komple tıraşlamış orayı. Başkasının yine. Sonra geçen dün işte öyle yaparken adam şuradaydı. Dedim bu inekler senin mi? Ya yavruları var da onların peşine gidiyorlar. Dedim ayıp oluyor bak dedim, aşağıda koca yerim var. Kalkıp da dedim buraya dedim inek sürüyorsunuz dedim. Hani ben keseyim onu tamam demeye getirdi. Dedim yok tamam bırak kendim keserim dedim. Yani ayıp yani ayıp. Önce şöyle toplayalım da sonra geri gelirim. Yani arkadaşlar bin bir emekle getiriyorum, şey yapıyorum, bakıyorum. Yani kalkıyor adam ineğini şey yapıyor, otlatıyor. Yani ayıp yani. Ben kendi hayvanlarımı daha dışarı çıkarmıyorum fındıklığa zarar veriyorlar diye. Adamın ineği hazır ekilmiş yere sokuluyor ya. Hani tamam inek bu kaçar. Ama yani kardeşim her gün her gün kaçar mı ya? Gördünüz ara ara hep şeydi. Yenmiş böyle. Yani yazık günah ya. Biraz saygınız olsun. Sonuçta bu bir emek. Bunu ben aldım, par- tohumuna para verdim. Ekmesini traktörümle ektim. Yani üf, insanlar değişik arkadaşlar. Gerçekten insanlar çok değişik.
Arkadaşlar bunu hiç öyle kurutmayacağım. Yaş yaş zaten hayvanlar süt sütte bayram etsinler. Zaten yaz geliyor arkadaşlar. Yaza girdik mi böyle yeşil otu bulamayacağız daha. Yani yeşil ot bulunmayacak. O yüzden dolayı yesinler. Güzel güzel yesinler. Şavrale'nin durumu iyi arkadaşlar. Bu videodan önce zaten o iyi olma videosunu atacağım. Hatta bu videonun peşine ekleyeyim onu. Aynen. Eve gittim mi onu da ki ekleyeyim. Bu videonun peşine izlersiniz. Veyahut da bunu ayrı mı yapayım? Bakarız duruma göre. <clears throat> Arkadaşlar çok yoğunuz bu aralar. Hani gerçekten nefes almaya vaktim yok. Kurban da yaklaşıyor. Tam yirmi gün kaldı. Yani kurbanı atlatırsak güzel bir şekilde inşallah atlatacağız. Biraz daha rahatlayacağız. O zaman sadece inekler kalır. İnekleri de böyle sağdan soldan kestiğimiz otlarla yapacağız. Fındık bahçelerinden kesip kesip getiriyorum. Arkadaşlar çıkarıyordum. Ama artık bu saatten sonra çıkmaz. Fındıklar şey yaptı. Çünkü dallara sulanıyorlar. Kırıyorlar, ediyorlar. Fındıkta biliyorsunuz. Yani bir o yüzden dolayı zarar verdikleri için daha çıkmıyorlar. Böyle kesiyorum kesiyorum. Bu ot mes burası mesela bunları bir iki hafta götürür. Rahat götürür. altı tane inek zaten. Bir iki hafta rahat götürür bunları. Şimdi burayı biçtik. Güzel bir gübre atacağım buraya. Yağmur geliyor önümüzdeki bir iki gün sonra. Ne gübresi atalım sizce arkadaşlar? Bilen arkadaşlar yorumlarda belirtirse. Üre, üre diyorlar. Üre atarsan çok güzel coşturur diyorlar. Bu işi bilip de yapan arkadaşlar yorumlarda belirtirse sevinirim. Ona göre bugün yarın kaldırdıktan sonra güzel bir gübrelemeyi düşünüyorum burayı. Yani gübreleyeyim ki bir daha güzel yetişsin. Mısır ekmeyeceğim arkadaşlar. Slash satın alacağım.
Stresi şey oluyor zaten. Yok sılaj makinesini çağır. Mısırın etrafını kes. Sonra şey yap. Ya belli de olmaz belki. E, burayı grası bir sefer daha biçersem peşine belki mısır ekerim. Belki o da. Traktörü güzel dolduracağım kasayı. Şöyle geri geleyim. Arkadaşlar videolarda da anlamışsınızdır zaten. İnek beni çok strese soktu. Bayağı korkuttu yani. Moralimi falan alt üst etti. Bir şey olacak diye korktum. Çünkü arkadaşlar ben o Şavrole'yi yani gözüm gibi baktım, büyüttüm. Heves etmiştim. O mesela şöyle diyeyim. O Şavrole ineğim ee, şu an kaç yaşında? Şu an kaç yaşında o? Şu an altı yaşlarında falan galiba. O, o civarlarda bir şey. Yaş, altı yaşına yakın. beş falan. Ee, ilk hayvancılığa başlama şeyim benim, serüvenim. Ee, şöyle. Bunlara ben kaliteli tohum attırdım. Hat, e, yani ben bu işe uzun zamandır yapıyorum ama babamdan bana geçip hani babam ben bıraktım artık sen ne yapıyorsan yap. Ben daha ilgilenmiyorum hayvanlarla. Yapıyorsan yap, yapmıyorsan ahırı kapat dedikten sonra ben o bu Şavrole'nin annesine bu Şavrole aşısından yaptırdım. Böyle dört gözle bekliyordum. Doğursa da nasıl olacak acaba? Ben ne zaman başa geçtim yani ahırı devraldım. Hep hayvanlara böyle kaliteli tohumlar attırmaya başladım. Önceden nasıldı? Pis tosunlar oluyordu, onlara veriyorlardı falan filan. Bu doğdu ama çok heveslenmiştim buna. Öyle dişi yaptı. Arkadaşlar bu doğduğunda altmış iki kiloydu. Şavrole ineğim. Maşallah çok güzel hayvandı. Öyle. O yüzden dolayı çok heves ederek büyüttüm onu yani. O yüzden şey, hastalanması öyle olması benim çok zoruma gitti.
Yani şeyden ben çok korktum. Bir kere daha tamam başıma geldi ama bir daha tekrarlarsa diye. Allah'a şükür bir şey olmadı şu anlık. İnşallah da olmaz. Şurayı kesememişiz. İnşallah da bir sıkıntı olmaz. Uzak da iyi. Uzakta da sıkıntı yok. Toparladı. on bin lira para verdik ama olsun. Nasip öyleymiş. Arkadaşlar videoyu kapatayım. Doldurdum mu eve gittim mi zaten tekrar açacağım. Arkadaşlar otumuzu getirdik. Biraz ineklerin önüne serdim. Güzel bir şekilde yiyorlar. Hep burada veriyorum onlara otu. Bittikçe takviye ediyorum. Bir tek şavrole yok. O da bir iki gün sonra biraz daha geçsin zaman onu da öyle salacağım. İyice bir iyileşsin de. Onu ahırda veriyorum. Bu tarz içerikler çok gelecek arkadaşlar. Lütfen takipte kalın. Ee, beğenip abone olup yorum yapmayı unutmayalım. Hoşça kalın.